Evet sevgili dostlar, bugün 3. bölümde beraberiz. 3. bölümde sizlerle daha çok bu kuşları beslerken yaptığımız eşlemelerden bahsedeceğim. Sonra elde edilen sonuçlardan bahsedeceğim. Hangi kuşlar hangi kuşlarla eşleşti, sonuçta hangi kuşlar çıktı, hangi tür oyun sergilediler, hata yapan kuşlar var mıydı, hata yapan kuşları ne yaptık? Bu konularda biraz bilgi vermek istiyorum ama oraya girmeden evvel <clears throat> biraz açıklama yapmak istiyorum. Ben şöyle bir iddiam var bu kuşlarla ilgili. Ben inanıyorum ki <clears throat> bu kuşları en iyi eşleyen ve en iyi sonuç alanlardan birileri de biziz. Yani Cengiz Çatal ve Nizami Aktürk. Biz Cengiz Çatal'la çok ciddi manada kuş eşlemesi üzerine uzunca süren görüşmelerimiz olur. Aldığımız kuşları mutlaka uçururuz. Uçurduğumuz kuşları mutlaka uçma bittikten sonra efendim kanat kuyruk değiştirmesi için dinlendiririz. Kanadını kuyruğunu değiştirir. Yani son 2'ye, son 3'e geldiğinde genelde son 2'de ve bazen son 3'te artık kanat değiştirmesi için, dinlenmesi için atarız. Kanadını kuyruğunu tamamen değiştirip sağlıklı bir şekilde geldiğinde sonra onu geri getirip uçum yerine orada yavru kuşlarla veya kılavuz kuşlarla birkaç gün onu efendim nefeslendirdikten sonra tekrar uçurmaya başlarız. Ve mutlaka o uçumda hata yapmamasını efendim yavru performansıyla kuşu değerlendirmek ciddi manada hatadır. Çünkü yavru kuş gerçekten çılgın oynayabilir. Gerçekten olağanüstü bir performans gösterebilir ama geçicidir. Esas performansı yavrudan tüyünü değiştirdikten sonra efendim artık yavru ekesi olduktan sonra tüy değiştirmiş şekilde uçururuz. Arkasından ana damızlığa ayıracaksak Ana damızlığa ayıracağımız kuşları yavru yumurta görür. Yavru ve yumurtadan sonra bir kere daha yavrunun üzerinde de uçururuz, bakarız. Hatta aradan bir iki sene geçer, dinlenir. Ondan sonra da kuşu tekrar havaya atarız. Bakarız. O kuş yine performansını gösteriyor mu, hata yapıyor mu diye. Bütün bunları yaptıktan sonra bu kuşu baş damızlık kısmına, genç damızlıklar kısmına ayırırız. Eşlemesini yaparız. Sonra bu sefer onun altından düşenlere bakarız. Eğer aynı şekilde eğer onun altından düşen yavrular da performansları iyiyse, bunu şu demek yani ben bundan her aldığım yavru oynuyorsa zaten kuşçuluğa ne var? Ne kadar güzel hayat. Öyle olmuyor. Ama aldım mesela 10 çift yavru. Bu 10 çift yavrudan en az 3 çifti 4 çifti iyi performansla oynarsa, öbürleri de normal oyun sergilerse aradan oynamayanlar çıkabilir. Bizim için onlar daha da değerlidir. Hemen onları damızlık tarafına ayırırız. Oynamayanları ve onların altından düşenlerin bu sefer incelemeye başlarız. Ve bu yavrular da düzgün çıkmaya başladıktan sonra bu sefer artık bunlar tutmuş deriz. Bunlar bizim damızlık kümesinde baş damızlık olur. Ayaklarına bunun boncuklarını takarız. Artık onlar uzunca bir süre efendim dinlendire dinlendire onlardan yavru alırız ihtiyaca göre. Bazen arkadaşlarımıza hediye etmek için yavru alırız. Bazen kendi uçuracağımız kanalda eksiklikler meydana gelir. Çünkü biliyorsunuz kuşlar çok hastalanabilir, ölebilir. Eğer yavrular atmaca vurabilir. Yani 10 tane yavru havaya kaldırdığınızda bundan 2 tanesi, 3 tanesi elinizde gerçekten iyi performans olarak kalıyorsa büyük bir iştir her uçurumda. Biliyorsunuz kuş ilk önce gruplar halinde uçurulur. Sonra yavaş yavaş kendi içinde uçum tekniği birbirine benzeyenler ayrılır. Sonra onlara uçuma verilir. Sonra ikili olarak havayı başa efendim başlarlar. Bu genelde 2 tane, bazen nadiren 3 tane kuşu artık havayı başta 2-2,5 saat uçacak şekilde Artık çok yüksekte uçacak şekilde, iyice nefeslenecek şekilde havayı başını tamamladıktan sonra artık teke alırsınız. Tek uçurmaya başlarsınız performansını görmek için. Tabii bu anlattığım süreç uzunca bir süreç. Yani bunun atmacası var, hastalığı var. Ondan sonra kuşun bazısı gelmez, yani var, yani içinde var. Eğer eşlemeleri düzgün yapmazsanız kimisi yerine teslim olmaz. Yani kimisi sarıp kalır. Yani bunlar bizim kuşlarımızın efendim düzgün eşlemediğinizde neticeleneceği ve sizlerin maruz kalacağı efendim durumlardır. Dolayısıyla ben bu kuşlardan gerçekten çok büyük kuşlar seyrettim. Çok büyük oynayan kuşlar seyrettim. Ama şimdiye kadar bu kuşların içinde bizim seyrettiğimiz müthiş performans sergileyen Çılgın isminde bir kuşumuz vardı. Bunu da Kaya abi, bizim büyüğümüz Kaya abi bu ismi vermişti buna. Efendim dedi ki bu çılgınmış dedi. Kaya abiyi herkes bilir. Halen derneğimizde kuş beslemektedir. Çok değerli bir abimizdir. Dolayısıyla o kuşun performansı, o kuş nasıl oynadı, o kuş ne yaptı, onu sizlere anlatarak bu videoda kuşçuluğun sıkıntısı nedir onu biraz göstermek istiyorum. Ondan dem vurmak istiyorum. Şimdi bu kuş benim herhalde çok yoğun olduğum bir dönemde Cengiz tarafından uçuruldu. Benim çok değerli bir damızlığından alınmaydı. Bendeki o kanalla Cengiz'deki diğer bir kanalı, iki kanalı birleştirdik ve bunun iyi oynayacağına karar verdik. Oradan daha sonra başka yavrular da aldık o kanaldan. Ve bize takkalı, boz dumanlı bir erkek efendim elimize geldi. Zaten iyi oynayan kuşlar biliyorsunuz, yani kuşçu camiasında tecrübeli olanlar bilirler. Gerçekten yüksek performans gösteren kuşlar erkek kuşlardır. Çünkü dişi sonuçta ne kadar iyi bakarsanız bakın yumurtladığı için bir nevi kemik erimesi meydana geliyor. Kuşlarda gücünde zafiyet meydana geliyor. Eğer hem uçurur hem yavru alırsanız kuş zayıf düşüyor, hastalanabiliyor. Dolayısıyla erkek kuş her zaman için performansı ciddi manada yüksek seviyede olan kuş, bize hizmet eden kuş.
Bu kuşu ben yavruluğunda hiç seyretmedim. Nasıl oldu bilmiyorum ama efendim bir böyle kış şeyiydi, havasıydı. Özür dilerim, şurada bilgisayarda bir ufak operasyon yapıp ondan sonra tekrar devam edeyim. Çok özür diliyorum. Ne oldu? Neyse, herhalde bir sıkıntı var. Dursun şimdilik de. Şimdi bu sıralarda herhalde ya bundan biraz sonraydı. Cengiz'le kuşlara bakım yapmaya gitmiştik. Damızlıkların olduğu yere. Damızlıklara bakım yaptıktan sonra Cengiz dedi ki, hocam dedi bu kuş dedi yavruluğunda çok güzel performans göstermişti. İyiydi. Şu kuşu götürüp dedi seyredelim. Şu anda dedi çok ters bir zamana geldi. Elimizde de şu anda kuş yok. Çünkü o uçurduğumuz performans gösteren kuşlar son 3'e geldi. Sonbahar yavrularıydı. Son 3'e gelince onları mecburen son 3 fekten dolayı kanat kuyruk değiştirsin diye bizim efendim büyük kümese attık. Elimizde o anda uçuracak kuş kalmadı. Bunun üzerine Cengiz dedi ki ya dedi şu dedi yavrular geliyor ama o yavrular oyuna başlayana kadar şu kuş çok güzeldi. Kanadını kuyruğunu düzmüş. Biz bunu götürüp uçuralım dedi. Kuşu aldık oradan. Uçum kümesine getirdik. Sonra kuşu uçurmaya başladı Cengiz. Ya geliyorum, gidiyorum. Kuş 2 saat, 2,5 saat havada kalıyor. Efendim, bir tane takla vurmuyor. Geliyor. Efendim yavrularla beraber. Yavru orada yavrular var. Yavrular iniyor. O uçuyor, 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 uçuyor. Bir tane takla yok. Geliyor, konuyor. Taklasız bir şekilde 1,5, 2 saat, 2,5 saat uçtuktan sonra. Cengiz'e dedim ki ya üstad bu ne? Yani bu kuşun emin misin sen güzel oynuyor? Ya dedi hocam çok güzel oynadı dedi. Bunun dedi üstelik dedi kanalları belli. İşte biliyorsun bu yavruyu. Biliyorum ama ben uçuşunu görmedim. Çok güzel oynadı yavruyken. Şu anda hiçbir şey yapmıyor. Cengiz dedi ki bunun dedi ben uçuracağım. Bunu inat edeceğim. Cengiz o kuşu 2 ay uçurdu. 2 ay. Yani normal bir kuşçu mümkün değil böyle bir kuşu. Ben hatta dedim ki ya Cengiz inatlaşma bununla. Yani bırak. Cengiz dedi olmaz. Bu kuş dedi bir şey istiyor. Sonra Cengiz halen başlamayınca dedi ki herhalde dedi bu dedi şey yapacak dedi. Bir dedi eş istiyor dedi. Bunu dedi eş atayım ben dedi. Eş attı kuşu. Elimizdeki güzel kuşlardan birine eş etti. Kuş eşleşti.
Yani yumurta efendim yumurtlamıyor ama yumurta kızdırıyor kuşlar. Efendim, yuva kızdırıyor. Yumurtlamak istiyor. Yumurtlamıyor. Uçuyor kuş. Sürekli uçuyor. İşte geliyor, uçuyor, geliyor. Bir ay falan da öyle geçti. Cengiz dedi ki ya bunun altına dedi dişi sürekli yatıyor ama yumurtlamıyor. Efendim erkek gidiyor. Efendim kuş gidiyor. Yatıyor boş yuvaya. Yumurtlamıyor. Dedi ki ya buna dedi bir yumurta çekeyim dedi. Bakayım dedi bir yumurta görsün bakayım ne yapacak dedi. Yeni yumurtlayan kuşlardan bir çiftin yumurtasını aldı, bunların altına koydu. Kuş efendim yumurtaya yatmaya başladı. Herhalde dördüncü günü falandı. Artık iyice yumurtaya sahiplendi. Yine seyrediyoruz kuşu. Uçtu, geldi. Gelirken, inerken bir perdahladı. Böyle hafif böyle bir şey gibi yukarı doğru çeker gibi yaptı. Bir tane takla vurdu. Cengiz dedi ki kuş başlıyor. Aman Allah. Kuş bir başladı. 3-4 gün içinde kuşu aşağı alamıyoruz. Öyle oynuyor ki. Ya ben dedim ki Cengiz bu ne? Nasıl bir oyun tarzı bu? Gerçekten çok muhteşem oynamaya başladı. Ben her gün artık koştur koştur gidiyorum bu kuşun oyununu seyredeceğim diye. Çok güzel performans sergiliyor. Kuşu 2 hafta yakın seyrettik. İyi oynadı. Cengiz dedi ki, hocam dedi kuş dedi maya yaptı dedi. Son dedi yumurta çıkmasına dedi 2 gün 3 gün kaldı. Dedi bunu dedi yormayalım dedi. Şu dedi yavruya kussun dedi. Bir mayasını atsın dedi. Bir hafta sonra 10 gün sonra uçuralım dedi. Ezmeyelim kuşu dedi. Doğru söylüyorsun Cengiz dedim. Başka kuşlarımız var tabii. Ondan sonra biz onunla uğraşırken bir ton kuşumuz geldi aşağıdan, onları seyrediyoruz. Onların performansına bakıyoruz. Sonra kuşu eşinin yanına attık. O ara işte herhalde bir 4-5 gün kümeste kaldı. Yavru çıktı. Başkasının yavrusu ama yattılar, çıkardılar. Yavru çıktı. Yavruya kustu. Aman Allah'ım böyle bir şey olmaz. Kuşu tekrar uçurmaya çalışıyoruz. Çıkarttık kümesten. Ya kuş mümkün değil. Hedefin dışına çıkmıyor hep. Efendim uç diye zorluyoruz. Efendim bir süpürge var. Süpürgeyi yere vuruyoruz falan. Kuş zıplıyor. Biraz ileriye konuyor. Mümkün değil yani. En böyle koşturarak, ürküterek uçursan şöyle bir gaz istasyonunda kuş uçuruyoruz. Dönüyor, geri geliyor, hedefe konuyor. Ve Mümkün değil. Kapıda azıcık şöyle bir aralık görüyor. Oradan içeri giriyor yanlamasına, kendisinin kanadını kıracak. Hemen yavrunun başına gidiyor. Yavruya böyle efendim kusuyor. Mümkün değil. Ya belki kuşla Cengiz 2 hafta uğraştı. Kuşu efendim gaz istasyonunun dışına çıkartıp döndürebilmek için. En sonunda başardı. Kuşu tekrardan havaya verdirdi. Kuş artık yukarı çıkmaya başladı. Sonra kuş tekrardan performansını göstermeye başladı. Ve kuş gözün gördüğü yerden geliyor. Hiç boş geçmiyor. Geliyor, bazen tepesinin üzerine direkt inip taklayı vuruyor. Her geldiğinde fırtına gibi. Ve kuşun kuşçu camiasında hayranlar oluştu. İşte Kaya abi dedi ki ya bu ne yapıyor dedi. Bu dedi bu lakap, çılgın lakabını Kaya abi verdi. Bu dedi çılgın dedi. O kuşu en fazla seyreden arkadaşlardan birisi de Ercan Yıkılmaz'dır. İyi kuşçudur Ercan. Bizim sevdiğimiz bir arkadaşımızdır. Her kuşu, yani kendi kuşlarını bırakıyordu, geliyordu, o kuş uçacak diye o kuşu seyrediyordu. Misafirler geliyor işte o kuşu seyretmeye. Kuş ciddi manada 3 sene, yani yaklaşık 6 sezon performans sergiledi. Uçtu. Her sene mi bir kuş üzerine koyar? Hiç hata yapmaz mı bir kuş? Ondan epey de yavrular aldık. Bizim yine karbüratörcü Volkan kardeşimiz var. O kuşu çok sever. Onun yavrularından karbüratörcü Volkan kardeşe de verdik. Onu da halen besliyor. Halen yavrularını uçuruyor. Birçok kimseye o kuşlardan nasip oldu. O kuşun yavrularından değişik dişlere. Ve kuş gerçekten bize hizmetini dört dörtlük yaptı. Sonra o kuşa çok büyük para teklif ettiler. Birkaç kişi geldi, dediler. O zaman iyi paraydı. Hemen 5.000 lira verelim dediler. Birisi dedi ki 10.000 lira vereyim. Bu kuşa 10.000 lira vereyim. Biz dedik hayır. Biz çünkü şöyle bir huyumuz var. Asla oynattığımız kuşu, seyrettiğimiz kuşu satmayız. Çünkü biz kuşu para için beslemiyoruz. Fakat biliyorsunuz ki siz de kuşçusunuz. Yani nazar değiyor kuşlara. Yani birisi ister de kuşu vermezseniz, yine çok sevdiğimiz bir arkadaşımız dedi ki ya üstü açık dedi. Ne istiyorsanız bu kuşa dedi vereyim, ben bunu damızlık olarak alayım bu kuşu dedi. Biz de dedik ki hayır, kuşu vermeyiz. Ertesi gün gece yavrusu vardı. Bayağı şöyle şöyle yavruları vardı artık. Yavruya kustu gitti, işte uçurduk, yavruya kustu gitti. Efendim hadi yumurtası vardı. Şöyle büyümüştü yavrular artık. Yumurtladı tekrar şey. Ertesi sabah kümesi açtığımızda yumurtanın üzerinde kuş ölmüştü.
Hatta onun en son o altında duran yavrularını da Ercan'a hediye ettim ben. Ercan, çünkü Ercan gözleri doldu, ağladı Ercan o kuş ölünce. Çok seviyordu o kuşu. Ben de çok seviyordum. Çok yani nadiren bir kuş öldüğünde üzülürüm. O kuşa ben mesela çok üzüldüm. Gözlerim doldu. Cengiz'in şekeri yükseldi. Çünkü insan sevdiği hayvanı kaybetmek istemiyor. Yani benim şimdiye kadar seyrettiğim, yani bütün herkes de Ankara cenahında teyit ettikleri, yani gerçekten hocanın uçurduğu en iyi kuş hangisidir diye sorarsan birçok kuş uçtu. Çok deli oynayanlar vardı. Çok ciddi manada efendim performans sergileyen kuşlar vardı ama derler ki o çılgın bir başkaydı. Onun için ama çılgın, bakınız, çılgın eğer Cengiz olmasaydı başka hiç kimse uçurmazdı çılgın. İşte Cengiz'in seyisliği, Cengiz'in büyüklüğü bu konularda odur. Cengiz bir kuşu hakkını sonuna kadar verir. Cengiz gerçekten iyi bir seyistir. Kuşa karşı çok efendim ciddi manada düşkündür, merhametlidir. Dolayısıyla Cengiz o kuşu uçurdu. Bizler seyrettik. Ama her kuşçuya da efendim öyle kuş seyretmek nasip olmaz. İnşallah sizlere çok daha iyileri nasip olsun. Çünkü bunu sevmezseniz, buna efendim aşık olmazsanız kuşçuluğu bırakacaksınız. Bugünlük de yine 20 dakikayı doldurduk. Bu üçüncü bölümümüzde de noktalayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, saygılar sunuyorum.